Kur'an'da kıyametiyle ilgili şeylerden nasıl mesaj çıkartıyorum? Evvela şunu bir ateistin evvela ne dediğine bir hafifçe hatırlarsak bence Kur'an'ın çıkardığı mesaj o kontrasttan daha iyi değerlendirirse. Bertrand Russell böyle bilimsel yasaların evrenin sonunu göstermesi karşısında müthiş bir ümitsizlik, Bertrand Russell da bir ateist bir felsefeci, müthiş bir ümitsizlik içinde insanların ürettiği bilgilerin, insani dehanın tüm ürünlerinin, sanatlarının yok olacağını bilmenin ümitsizliğine dikkat çekiyor. Yani bir ateist agnostik için evrenin yok olması bir ümitsizlik, bazıları için bir nihilizme giden bir yoldur. Çünkü bazı insanlar kendileri ölse de eserlerinin veya çocuklarının devamında bir teselli bulmuşlardı. Mesela Yunan mitolojisinde bunu görürüz. Arşilles mesela ölümü bile göze alır adeta atılırken ama oradaki altında bakar ismimi ölümsüz kılacağım diye bir iddiası vardır. Hani hiç olmazsa ismimi ölümsüz kılayım. Fakat tabii İslami açıdan düşündüğümde yani bu ismi de bana göre ölümsüz kılmanın diğer bir şeylerin İslami açıdan çok basit hedefler. Çünkü İslami inanç açısından insanı yoktan yaratan Allah için yeniden yaratmak çok kolay. Yani siz ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olan odur diyor. Yani İslami inanç açısından kıyamet denince, yeniden diriliş gelince, evrenin sonu gelince bu dünyadaki hayatın gerçek Allah'ın vaat ettiği hayata göre ne kadar basit olduğu, bu hayattaki hedeflerin ne kadar küçük hedefler olduğunu bence anlamamız gerekiyor. Kur'an insanı elinden tutuyor, böyle adeta zamanın üstüne çıkartıyor. Milyarlarca yıllık süreç içinde insan hayatının çok ufak bir süre olduğunu düşünüyor. Adeta diyor ki ya sen bu sürece bak. Bu dünyanın içinde ufak sanat eserleri, şunları bunları inşa etmeye değil. Ama bütün bu zamanın yaratıcısı, bütün bunların yaratıcısı olan Allah'a yönel. Yani gerçek teselli, gerçek şey Allah'a yönelmende, dinin içinde bulmandır diyor. Yani kıyametle ilgili bu ortaya çıkanlar, Kur'an'ın söyledikleri insanın gerçek anlamda hayatın amacını Allah'ta bulabileceğini, Allah'ta yönelmede bulabileceğini, dünya içindeki bütün hedeflerin, holdingler kurmanın, işte acayip namlar yapmanın, şöhretler yapmanın hepsinin ufak hedefler olduğunu söylüyor. Bence çıkartmamız gereken gerçek mesajlar bu.